Kardamom. Bu kanalda almadık. Deneyeceğimiz şeylerden biri bu. Acaba Financier da mı alsaydık? İşin güzel tarafı kullandıkları jelatin helal olduğu için yiyebiliyoruz. Söyleyeyim. Saçım daha ağır. İlk video serimiz hayırlı uğurlu olsun. Fort Negen'a geldik. Şimdi Hollandaca öğrenince Fort Negen diye okuyorsun. <laughs> Normalde bilmeseydik Fort nasıl okunur? Negen, Negen gibi bir şey mi derlerdi? <laughs> Yabancılar ne diyor acaba? Bayağı başarılı. Güzelmiş. Ama şeyden çok gelmedi. Düştü.
Acı yani.
Evet. İlginç. Başarılı. Şu şekilde. Güzel. Bu vegan bu arada. Ben içinde normalde üzümü seviyorum. Kuru üzüm de seviyorum. Ama bu kek falan içine girince ben de yok. Sevmiyorum yani. Kekin içinde falan. Panatera var mesela, onu da seviyorum. Bir tane tatlı düştü. Ben onun aynısından bir tane daha alıp geleceğim. Kahvemizi de aldım. Kahvemi şey göstereyim. Tamamdır. <laughs> Bu sefer düşürmeyeyim diye mi böyle verdi acaba? <laughs> Böyle gösterelim. Yüz şu şekilde. Yol şekerimiz, şu kahve. Evet.
Ve şantiliyer puding mi var?
Evet. Nasıl?
Güzel. Tamam.
Şimdi ilk önce tatlı. Zaten biraz amacımız bu konsepte tatlı yemek gibi. Ama biz tuzlu da aldık. Burası fırın aslında yani. O yüzden hem tatlı hem tuzlu seçenekleri var bayağı. Bizim girdiğimiz taraf ama daha çok tatlı yapan taraftı. Sandviç bar var bir de. O tarafta tamamen işte sandviç yapıyor, alıyorsunuz. Çok realistik <laughs> oylamalar yapacağım. Şimdi aklıma ilk gelen güzel ama böyle bazı şeyler eksikmiş gibi. Öyle diyebilirim. Ya çok güzel. Ben buna herhalde 10 üzerinden 6 veriyorum. Çok mu düşük oldu?
Oh, tamam.
<laughs> Hadi 10 üzerinden 7 olsun, o kadar da değil.
Gibi.
Güzel ama böyle wow işte efsane falan değil. Daha başka bir yere daha gitmiştik. Mesela aklıma biraz orası geliyor. Oradaki yediğim French toast geliyor. O çok iyiydi mesela yani. Chocolate almond croissant. Bence o 10 üzerinden 9 var. Bayağı iyi. Bir puanı niye kırdım? Galiba ben biraz daha bitter çikolata mı olsaydı? Biraz daha böyle çikolatası daha yoğun belki de istiyordum. Bilmiyorum. Hani yani hani öyle söyleyeyim. Financier'da 10 üzerinden kaç olsun? O 10 üzerinden 6. Çünkü ben sevmiyorum. Yani üzümlü sevmiyorum. O yüzden. Eve geldik. Böyle daha yarım kalan. Geri geri gidiyoruz biz.
Görüşürüz.
Bye bye de görüşürüz.